Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Bu videoda sizlere bir tane tek atışlık tavan serisi sert yükselişler beklediğim sert yükselişlerin olacağı bir tane hisse senedi veriyorum arkadaşlar. Bakın bu hisse senedinin de değerini bilin. Enerji verdim. Bakın enerji harekete geçti. Bugün hatta 6, 12, 13, 14'lere kadar çıktı. Bir miktar satış oldu. Önemli değil. Devam yani. Şimdi sizlere bu videoda da Vakko ne oldu ne olacak falan diye deyip durmayın. Vakko'da devam arkadaşlar. Size her zaman söylüyorum. Verdiğim hisselerden en az elinizde 3-4 tane olsun. Ve bir tane hisse için de mutlaka para ayırın yani. 3 tane hisse olsun, bir tane için para ayırın mutlaka. Bekleyin. Video atabilirim çünkü. Önemli bakın, bu hisseler değerli bakın. Şimdi bu videoda vereceğim hisse size arkadaşlar Metur. Lot sayısı az. Yine çok yüksek değil. Normal bir lot sayısı var arkadaşlar. Efendime söyleyeyim, şirketin bilançoları vesairesi güzel. İyi. Karlılık oranı güzel. Ve bu şirket arkadaşlar yıllardır yıllardır 13-15 bandından çıkmamış ama artık orada uyanmış. Artık bu şu andaki rakamların 25'lerin üzerine attı kendini. Bundan sonrası artık Allah nasip ederse teknik olarak konuşuyorum, otoban diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakın bundan sonrası bu hisse senedinde tavanlar gelir. Sert yükselişler gelir. Günde %4, %5, %6, %7, bazen tavan. Bu hisse senedi bundan sonra gelir arkadaşlar bakın. Bu hisse senedi aldığınız vakit 50 TL'den 60 TL'den aşağı satmayın. Bu hisse senedinde Metur hissesinde hedef fiyat 100 TL minimum. Onu söyleyeyim size. Şimdiden hayırlı, bereketli kazançlarınız olsun diyorum arkadaşlar. Bu VIP grubuna üyelikleri için giren arkadaşlara da onlar için ayrı ben videolar atıyorum. Zaten bir tek onlar görebiliyor. Onlar için de kendileri oradan VIP üyelik şeylerinden takip edecekler videolarından. Ona göre hareket edecekler. Evet arkadaşlar. Şimdilik benim söyleyeceklerim bunlardan ibaret. VIP üyeliğe katıl bölümüne oradan YouTube'da katılmak isteyenler de oradan üye olabilirler. Bakın orada. Şimdilik benim söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Bu abuk subuk yazanlara şey yapmayın arkadaşlar. Yok Ali Osman'mış, yok Kara Osman'mış, yok Al Osman'mış. Boş verin bunları ya. Edepsiz adamlarla işimiz yok. Yolumuza devam ediyoruz. Zaten o 5-6 kişi yazıyor ya devam durmadan. Onlar hep adamlar böyle. Üçkağıtçı şeyler adamlar onlar. Yani şey yapma, beni kötülemeye çalışıyor işin gerçeği o.
Tabi Cenab-ı Allah ne buyursa odur. Bereket Allah'tan gelir. Şimdiden cumanız hayırlı bereketli olsun diyorum arkadaşlar. Alacağınız hisse senedi tekrar söylüyorum. Metur. Bu videonun ekran kısmında zaten var resmi. Efendime söyleyeyim. Açıklama kısmında zaten var ismi. Ve başlık kısmında da ismi var arkadaşlar. Bu hisse senedinden 500-600 bin TL'ye kadar alabilirsiniz. Korkmayın, sıkıntı yok hissede. Şirket güzel arkadaşlar. Bereketli kazançlar dilerim. Şunu da bana sorup durmayın arkadaşlar. Bunu satalım mı? Bunu alalım mı? Bunu kendiniz karar vereceksiniz. Kendiniz karar veremiyorsanız o zaman benim WhatsApp VIP grubum var. Ücretli. Oraya geleceksiniz. Tamam. Oradan VIP grubuna gireceksiniz. Ödemenizi yapıp VIP grubuna gireceksiniz. Oradan ben karar vereceğim. Al sat al sat diye. Mesele bu. Tamam. Hayırlı günler. Hayırlı cumalarımız olsun inşallah. Haydi bakalım. Cenab-ı Allah herkesi ayrı ayrı bereket etsin. İslam'a hizmet edenlerden ihsan eylesin. Haydi görüşmek üzere.